Merhaba arkadaşlar, bugün oyun oynuyoruz sizlerle birlikte, yani merhaba. Bugün boss'u yeneceğiz, evet. Gel kanka. Are. Hayır. Aa, dur dur. Sayılmaz. Of ya, öf ya. Ya çüş lan. Tövbe. Arkadaşlar bizim bunu yapmamız lazım. Yani bana yapmamız lazım. Bunu yaparsak arkadaşlar topları kazanırız. Bir şeyler yaparız. Hadi. Fullüz. Kanka ne haber? Kankam benim. Sayılmaz, sayılmaz, sayılmaz. Bilmeliyim.
Gel. Neyse. Arkadaşlar bu arada bilerek öldüm. Gel. Gel. Beleyin beleyin beleyin. Arkadaşlar gördünüz, yaptık. Bütün seviyeleri de yaptık. Bol bol keyifle olur İnşallah. Bu ne? Le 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 oh yeah. Tamam. Evet, biz zaten işimizi hallettik. Evet arkadaşlar, sırada şimdi yapacağımız şeyler var, bakın. Tamam, buradan çıkıyoruz. Eve gidiyoruz. Evet. Arkadaşlar bu ne, bu ne? Şunlar var ya, bakın. Bakın bunları yapmaya çalışacağız. Üçüncü seviyede rampadan sonraki yıldızı al. Hemen üçüncü seviyeye gidiyoruz. Şu. Rampa. Pa, pa, pam, pam, pa, pa, pam. Rampadaki yıldız dediği sanırım şey, ama yine de biz biraz oynayalım. Noah hazır bitirmişken bütün seviyeleri boss'u falan. Rampadan sonraki yıldızı al. Şundan mı bahsediyor? Evet. Hatırlandı. Şimdi sıradaki görevimize bakalım. Menüden girelim. Şimdi sıradaki görev ne? Oo, oo. Bakın arkadaşlar. Üçüncü, dördüncü seviyedekileri yapalım şimdi. Atla. Kankacığım ayıptır, ayıptır, yapma. Geber.
Ya kardeşim ya. Keşke. Durun be. Evet. Başarının kilidini açtık kankam benim. Bir de üçüncü seviyede ki düşmanları öldürmeyelim varmış. Bakın onları da yapalım. Ne? Üçüncü seviyedeki düşmanları öldürme. Hiç öldürmeyeceğiz. Öldürmeden gidiyoruz. Kanka. Ya hayır hayır hayır. Başla. Öldürme demiş. Ama öldür dememiş. Kankacığım senin merhamet ediyorum. Sana bir şey yapmayacağım. Ama seni yapmadan da olmuyor. Ya hayır. Öldürmeden olmuyor. Yapılmıyor. Ya kardeşim önüme çıkıp durma. Tekrar tekrar başlatmak istemiyorum ben ya. O zaman bu şöyle olacak. Ya evet. Başka bir şey yapalım. Bu olmaz. Gir şuraya. Oo. onuncu seviye güzelmiş. Ya he, çüş ya. Çok ileri gittik. Lan! Yani ölmektense tekrar başlatırız daha iyi. Tamam yaptık. Ve hadi git. Ben sana yetişirim. Yetişemedim. Neyse. Hadi on biri yapalım. Şimdi demiş ki kanka. Allah.
Şuraya atlamak gerekiyor. What the fuck? Başka ne görevlerimiz var? dört ve kırk birinci seviyelerde hiç yıldız toplama. Toplamıyorum. dört ve kırk birinci seviyede. Oh. Gel. Aman o yıldızı almayalım. dört ve kırk birinci seviyelerde hiç yıldız toplama. Evet, şimdi kırk birinci seviyeye gidiyoruz. kırk birde hiç toplama diyormuş. kırk bire de geldik. Burada oynuyor ama. Oo, bu çarpıp duruyor bu lazer. Hayır hayır. Yürü git. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Var. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Bye bye.